Evet, misafirlerimiz geliyor. Şunları karşılayalım. Hoş geldiniz. Merhabalar. Nasılsınız?
Ne oldu? Sizin oğlan aldı mı parayı?
Hangi parayı?
Canım hastane masraflarını. Sigorta. Hani Yapı Kredi ödüyor.
Aldı aldı. Repo bile yaptı.
Oo, repo en güzel yatırım. Riski de yok, kazançlı.
Ayol çocuklar evleniyor, siz hala repoyu konuşuyorsunuz.
Tamam tamam, aman konuşmuyoruz.
Yani.
Baba, bir dakika bakar mısın?
Geldim oğlum. Haydi görüşürüz.
Papyon böyle oldu mu?
Aman da benim oğlum pek yakışıklı damat olmuş canım.
Hayat, hazır mısın?
Hazırım.
Oo. Bu ne güzellik.
Yapma Allah aşkına.
Canım sen bana bakma. Ben öyle sevinçten işte.
Hoş geldiniz.
Hay Allah, nerede kaldı bu oğlan?
Gelin hanım, lütfen adınızı ve soyadınızı söyler misiniz?
Heh, geliyor.
Annenizin adı. Doğum yeriniz. Teşekkür ederim.
Neredesin oğlum? İnsan kardeşinin nikahına bu kadar geç gelir. Pardon.
Repo ve diğer tüm menkul değerlere yatırım imkanı Yapı Kredi'de. Burası Yapı Kredi. Fark burada.
Renault 19 Europa. Yıllarca yepyeni.
Getiri götürü bırakın. Şimdi Profilo alın.
Hepsine baktım. 8 özel programlı, elektrik su sarfiyatından tasarruf sağlayan, paslanmaz filtre sistemli Profilo bulaşık makinesi aldım.
Getiri götürü bırakın. Şimdi siz de Profilo alın.
Cebinizden çıkana bakın, eskisini hayra sayın.
Sevgili Omo Posta Kutusu.
On binlerce ev hanımı gibi siz de hikayenizi Omo Posta Kutusu'na yazın, sesinizi milyonlara duyuralım. Omo Posta Kutusu 99, Levent İstanbul.
Komili, lezzeti ve sağlığı birlikte arayan herkesi Akdeniz mutfağına çağırıyor. Tabiatın mucizesi Komili zeytinyağı.
Getiri götürü bırakın. Şimdi Profilo tam otomatik çamaşır makinesi alın. Şimdi ev alınır. Ev sahibi olmak hiç bu kadar kolay olmamıştı. 150 milyon kaparoyla kaliteli emlak sadece Emlak Bankası'nda. Gel de ev sahibi olma. Emlak Bankası.
Paşabahçe fırsatını kaçıranlara, ah keşke diyenlere, sabahtan eşsiz bir fırsat.
Herkes alacak.
Paşabahçe Boğaziçi büyük boy salata kasesi ve büyük boy servis tabağı.
Dahası 14 kupona.
Beyaz, yani hünerinizi yemeğinizi gösterir.
Dahası 14 kupona.
Herkes alacak.
Sofranıza can şıklığını, can sağlığını getirecek.
Büyük boy salata kasesi ve büyük boy servis tabağı için ilk kupon Salı günü sabahta. Sabah, Türkiye'nin en iyi gazetesi.
Hanımlar, müjde! 50 kişiye 100'er milyonluk çeyiz veriyorum. Yatak odası takımı, çamaşır makinesi, buzdolabı, yemek takımı, çatal bıçak seti ve süper ütü. Ha, bir de mini fırın. Aymarlı börekler yapmanız için. Çerçeveli altı aymar kulakçığını kesin, gönderin, çeyiz sizin.
Merhaba. Ah merhaba. Aa, sen ABC mi kullanıyorsun? Tabii, daima. ABC ile kaliteli bir deterjandan beklediğim her şeyi elde ediyorum. Ve daha az ödüyorum. Bak, fark görebiliyor musun? Fark göremiyorum. Öyleyse neden daha fazla ödüyorsun? Bir dakika, o da akıllı.
ABC. Farkı fiyatı.
Eski elektrikli süpürgenizi verip yenisini alırken sorun bakalım.
Mikrofiltresi var mı? Gücü 1600 watt mı?
AEG konforundan vazgeçmeyin.
Keşke benim de odamda bir televizyonum olsa.
23 Haziran'da akşamda olay var. Bekleyin.
Paris bileti elinizde.
Her zaman genç yaşamak ister misiniz? Yakında, çok yakında.
Paris bileti elinizde. Elidor iki çifti Paris'e götürüyor. Gezmeye, eğlenmeye, alışverişe ve Paris Elida Saç Enstitüsü'nde saç bakımı yaptırmaya. Ayrıca Elidor'dan 20 kişiye Ericsson cep telefonu, 1000 kişiye AEG saç kurutma makinesi ve ilk 10.000 kişiye Elidor imzalı havlu. Herhangi bir Elidor profesyonelin ön yüz etiketini PK 270 Şişli 80221 İstanbul adresine gönderin. Çok zarfla katılın, şansınızı arttırın.
Bir, her şeyden,
Genciz.
Haberliyiz.
Takvim, hızlı,
Haberde,
Siyasette,
temiz, sporda, doğru,
yorumda,
sağlıklı.
Takvim, Takvim, takvimdir seçimimiz.
Takvim.
Ekonomiden politikaya, dış dünyadan spora, haberin özü takvimde. Hem gazete hem 4000 lira. Takvim.